Nerede? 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 Nerede söyle Zenci?
Siktir, öldürdü beni.
Aa, Zenci beni de öldürdü.
<unintelligible> Evet, hayır.
Zenci.
Surprise, motherfucker.
Merhaba arkadaşlar, Who is Trollord'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz ve yanımda Zenci sen var. Hoş geldin Zenci.
Hoş bulduk adamım, naber?
İyidir dostum, senden ne haber?
E, çok iyiyim Zenci. Hiç olmadığın kadar.
Evet, bugün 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 P U B G Mobile'ı ben ilk defa oynuyorum bu arada. Ee, bir kere oynamıştım. Yalan söylemeyeyim. Fakat çok iyi şeyler yapamadık. Adamlar bizi arkamızdan bıçakladı. Değil mi Zenci?
Onların hepsine, eee, hepsine teker teker sıkacağım adamım.
Burada artık artık farklılıklara saygı duyulmuyor. Zenci'yi takip ediyoruz şu an. Bu arada arkadaşlar P U B G Mobile oynuyoruz ama e, istediğiniz oyunlar falan filan varsa yorumda yazmayı unutmayın. Lütfen. Ne olur yazın. Biz bizim buna ihtiyacımız var. Biz bunlarla besleniyoruz. Değil mi Zenci?
Evet adamım, evet, haklısın.
Evet, Zenci son sigarasını galiba içmemiş. O yüzden.
Dostum sigara değil o bir kere.
Şşt.
Benim bütün içtiğim mallar doludur.
Hop lan. Stop racism. Neyse, şimdi Zenci'yi takip etmeyi bırakalım da kendimiz bir yerlere gidelim. Evet arkadaşlar, indik şu an. Umarım adamlar zıplamaz bize, çünkü zıplarlarsa çok korkarız, değil mi Zenci? Böyle alıyoruz değil mi? Tamam.
Arkadan siyah popoma birileri sıkıyor.
Dostum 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 dostum. Tamam. Tamam. Al bunu da. Hop. Silah milah yok mu ya? Aa, varmış. Hop tamam. Zenci, seni kurtarmaya geliyorum Zenci. Burada ses falan gelmiyor. Bir dakika. Ses niye kapalı ki? Sanırım bu adam. Adamlar var mı? Araba gördüm de karşıda. He Zenci, kendinden bahset. Neler yaparsın, neler edersin? What the fuck is going on? Oh, oh.
Günün saati sigaramı içerim yani.
Bir droplanma olayı. Ne? Cigara mı?
Lanet olsun, ayak sesleri alıyorum.
Zenci o benim. Merak etme Zenci. Benim o. Adam yok sanırım ya bizim buralarda. Değil mi Zenci?
Dostum, sesler alıyorum.
Sesler. What the fuck is going on?
Ah, ah.
Kim vuruyor, kim vuruyor, kim vuruyor? Alo. Of tamam. Zenci. Öldürdüm adamı Zenci. Zenci ne düşünüyorsun?
Siktir, biliyordum.
Ah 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 Zenci. Zenci arkamda vurdu adam. Adam beni öldürüyor Zenci.
Dostum, dostum nerede?
Zenci adam beni öldürüyor. Zenci son devam ediyoruz Zenci. Zenci adam beni öldürüyor Zenci.
Geliyorum, geliyorum. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Lütfen gel. Zenci lütfen Zenci. Zenci. Zenci.
Nerede, nerede, nerede?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Zenci. <laughs> Nefes alamıyorum Zenci. Vuruyor vuruyor vuruyor.
Siktiğimin beyazı, bana da mı sıkıyorsun? Dostum karşı tarafta, çabuk yukarı kaçmamız lazım.
Dostum kaçtım. Dostum.
Kaç, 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 kaç.
Kaçtım.
Mermi yiyorum, mermi yiyorum, mermi yiyorum.
Kaç. Ah, ah ölüyorduk Zenci. Zenci ölüyorduk, çabuk saklan. Zenci saklanmamız lazım Zenci. Zenci. Zenci.
Dostum ayağa kalkamıyorum. Elim tutuldu.
Zenci kullan. Kit kullanıyorum Zenci. Çok korktum Zenci. Peki ya sen Zenci?
Elim tutuldu, elim tutuldu.
Kork. Heh.
Ah, ah, çok korktum Zenci. Zenci. Oh, what the fuck is going on? What the fuck is going on? Zenci o adamı bulup ona son nefesini yaşatmalıyız Zenci. O adam nerede Zenci? Bana bunu söyle Zenci.
Zenci sen bunun hakkından gelecek.
Ah, çok korkmuştum.
Kanka o değil.
Adam adam.
Dostum sıkıyor, dostum sıkıyor.
Ah! Adam. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor adam?
Gördüm.
Nerede? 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 Nerede söyle Zenci?
Siktir öldürdü beni.
Aa, Zenci beni de öldürdü Zenci.
Neyse bu, bu olmamalıydı. Evet, hayır, hayır.
Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Ee, deminki oyunumuzda bir beyaz bizi öldürmeye kalktı. Fakat
Onun o beyaz poposunu pataklayacağım. Evet pataklayacağım.
fakat bu oyunda biz Zenci ile intikamı alacağız. Değil mi Zenci?
Evet adamım evet.
Alacağız o intikamı. Evet, o intikamı almak için şu an bu adaya iniyoruz.
Ay hoştu lan amına kodum.
Evet Zenci, ne tarafta iniyoruz? Lütfen güzel bir taraf olsun ki adamları tek tek öldürelim.
Beni takip et adamım. Beni takip et, beni takip et.
Evet.
Dostum seven niye atlayabilir miyim?
Dostum atla. Bize güzel tatlar tattır.
Bekle ve hisset.
<laughs> Bekle bir hisset. <laughs> Hadi Zenci. Sana güveniyoruz. Oh. Oh. Atladık. O adamı öldürmeye ne dersin he paşam? Zenci, o adamı öldürmeye ne dersin? Sen oraya in Zenci, ben buraya iniyorum. Zenci ne tarafa indi? Zenci beni bırakma. Zenci! Zenci adam beni öldürebilir. Hop hop. Desert Eagle. Okey. Okey Zenci, bir şeyler aldım. Tamam. Ee, bunu al. Hop. Of of, güzel bir silah mı var orada? Hop tamam, pompalı. iki. Pompalı. Adam öldüreceğim. Tamam güzel. Hop hop al bunu. Tamam okey. Bir ver. Tamam. Ee, bu arada Zenci, kendinden birazcık bahsetmek ister misin?
Dostum her video aynı soruyu soruyorsun fakat ne diyeceğimi bilemiyorum.
Dostum birazcık kendinden bahset lütfen. Zenci bu arada...
Ee, ben uyuşturucu bağımlısıyım. Günün yirmi dört şaka yapıyorum adamım. <laughs> İçtiğim bütün sigaralar bana.
<laughs> Zenci benim yanıma gelmek isteyebilirsin çünkü burada bir adam görmüştüm ve adam beni çok korkuttu. What the fuck? What the fuck? Bir adam vuruyor. Bir adam vuruyor. Alo. Adam vuruyor, adam vuruyor, adam vuruyor. Zenci. Zenci help me.
Dostum geliyorum, dostum geliyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Adam adam lan ezecek.
Araba.
Ezecek beni. Ezecek lan adam. Zenci adam. Zenci adam arabayla geldi.
Şimdi onu beyaz poposunu istiyorum.
Zenci adam arabayla geldi. Pompalıyla uzaktan vuramam değil mi?
Nerede o? Nerede o?
Adam oraya girdi. Adam beni çok korkuttu. Adam bir yere girdi.
Dostum kapı sesi geldi. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Adam oraya girdi. Adam oraya girdi Zenci. Bir şeyler yapmamız lazım. Bunlardan bir tanesi. Ah, motosiklet kaskı iyi. Headshot yemeyiz. Zenci adam bizi öldürebilir. Dikkat et Zenci.
Büyük babam da Somali'de korsanlık yapıyordu. Tıpkı benim gibi.
<laughs> Zenci büyük babana kötü şeyler söyleme.
Onu örnek alarak güçlü ve...
Aa adam! Adam lan. Lan soldan çıktı, soldan.
Nerede?
Şuradan çıktı. Gördüm. Solda solda. Aynen oralarda bir yerde işte.
Dostum şimdi sıkacağım ona. Niye konuşamadım?
Hoppa zenci.
Sen daha Sam'i tanımamışsın.
Ben alamıyorum. Heh, tamam.
Dostum arabalı bunlar değildi. Arabalılar geliyor, arabalılar geliyor.
Nerede? What the fuck harbiden geliyor. Zenci.
Siktir vurdular. Gelme, gelme adamım.
What the fuck is going on? Hayır. Evet arkadaşlar, yeni parta geçtik. Ee, Zenci ile sürekli ölüp duruyoruz. Zenci bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bana bunları söyle.
Sanırım, ee, sanırım
Tamam, teşekkürler Zenci.
Afrika'daki dolandır...
Unutma, deden korsandı ve deden sana bir miras bıraktı. O miras da işte yumruğum. Gel bakalım buraya Zenci. Neredesin? Gel bakalım yumruğumu tat Zenci. <laughs> Zenci yumruğumu tat. Gel buraya. Gel buraya Zenci. Zenci. O Afrika'daki insanları öldürmeden önce düşünmeliydin.
Dostum burada kıyafetleri sıkıyorsun.
O Afrika'daki insanları öldürmeden önce benim...
Hayır, hayır, hayır. Ben kimseyi öldürmedim. Öldürmedim.
Aa çıplak zenci. Çıplak zenci beni kovalıyor. Aa!
Üçüncü bacağımı götüne sokmak zorundayım.
Evet. Nereye iniyoruz Zenci? Bana bir yer söyle ve oraya inelim.
Bir dakika adamım. Keşif yapmam lazım. Lipovka. Evet, evet, Lipovka.
Dipovka mı? Bu isim tanıdık geliyor. Dedenle bir alakası var mı Zenci?
Deniz kıyılarında. Bilmiyorum.
Ya, deden oraya inmiş olabilir. Korsan ya sonuçta deden.
Sanırım, sanırım adamım, evet.
Dostum bu arada uçağın rengi ne kadar güzel değil mi? Sanki savaşa değil de Luna Park'a gidiyormuşuz gibi.
Sahibi nereli acaba?
Kesin Somalili olmalı.
Dostum ülkeme laf ettirmem.
<laughs> Garip yerlerde inelim ki adamları arkadan vurabilelim. Çünkü adamlar bizi arabayla gelip bir anda öldürebilir. <laughs> Çok korkuyorum Zenci, biliyor musun?
Korkma adamım, yanında ben varım.
O yüzden korkuyorum zaten. Zenci bu arada çıplaksın. <laughs>
Atalarımın yaptığı gibi adamım. Üçüncü bacağımı dışarıda bırakıyorum.
Zenci çıplaksın Zenci. Burada ne yapacağız? Zenci sağa gidiyorsan ben sağa gitmeyeyim. Arabamla seni gezdirmeme ne dersin? Heh, Zenci. Dostum.
Beyazların arabasını bilmiyorum.
Dostum ben bildiğim beyazlardan değilim.
Neyse bitti.
Ben Geralt'ım. Umarım adam gelmemiştir. Adam geldiyse çok korkarız çünkü, değil mi Zenci? Oh, inemiyoruz.
Evet adamım, evet.
Dostum şunu almalıyım. Evet aldım. Uhu, evet. Güzel bir silah lütfen. Lütfen güzel bir silah lütfen. En yukarıya bilerek gidiyorum dostlar. Çünkü silahlar burada oluyor. Desert Eagle'ı alsam mı? Evet, Desert Eagle'ı alsam daha iyi olur. Evet. Ee, bu arada oyun hakkında çok bir bilgim yok. Yani aldığım şeyler yüzünden bana kızarsanız kesinlikle haklısınızdır. Çünkü ben bu oyundan, oyunda pek bir şey bilmiyorum. Ama Zenci biliyor değil mi Zenci?
Dostum sanmıyorum pek ama evet az çok bilgim olduğuna inanıyorum.
Bilgin olmasaydı senle girmezdim lanet olası pis zenci seni.
Ben de buna inanamıyorum zaten. Benimle nasıl bir oyuna kalkıştı?
Evet zenci. O zenci kimden kaçıyorsun zenci?
Nerede o? Nerede o?
Kim kovalıyor? Kim kovalıyor?
Biri bana sıkıyor, biri bana sıkıyor.
Zenci.
Lanet olası beyaz, lanet olası beyaz.
Zenci.
Evet evet öldürdüm, öldürdüm onu.
Zenci ben öldürdüm sen değil zenci. Çabuk o o şeyi çabuk bırak. O şeyi çabuk bırak. Oo, oo M dört. Oo. Zenci ne oluyor ya? Ne oluyor ahbap? Şimdi o adamlar, şimdi o adamlar düşünsün zenci. Arabamıza binip gitmeyi dersin zenci. Aa, bu araba parçalanmış. Zenci bu arabayı senin deden mi parçaladı? Ne diyorsun he?
Benim dedem korsandı adamım. Gemilerden başka bir bildiği araç tipi yok.
Dostum bu yüzden zaten arabaları parçalıyor. Gemileri daha çok ön, ön plana çıksın diye.
Sen çok zeki bir insansın Zenci.
Dostum. Ben, ben bildiğim beyazlardan değilim. Ben ünlü bir beyazım. Zenci çıplaksın be.
Ben
Giyinik çıplaksın zenci.
onları sadece görünümümle etkilerim.
Galiba adamlar bizi bulacak. Korkuyorum zenci.
Araba, ara, araba nerede adamım?
Arabamız yok. O araba parçalanmış. Deden sağ olsun.
Dostum dedeme laf atmayı bırak.
Dostum bak. Gerçekleri söylüyorum.
Bir tanesini üçüncü bacağımda alacağım.
Deden, deden bildiğimiz zencilerden değildi. Kötü bir zenciydi. Korsanlık yapıp, korsanlık yapıp, korsanlık yapıp köyleri yağmalardı.
Dostum dedeme kötü demeyi bırak.
Ama dedeni yine de severdim. Anlattığı hikayeler çok hoştu. Hele Somalili kızlarla yaptığı hikayeler. Tapınak havalanmaya başlamış zenci.
Evet bu şey.
Ta- tapınak neden havalanıyor zenci? Zenci tapınağa giren birini gördüğünde ne dersin?
Bir git buradan dedim. Aa evet biri sıkıyor.
Çünkü motor var zenci. Bir dakika nereden sıkıyor? Gördüm gördüm.
Bırak bırak bırak. Bırak kendi halinde takılsın.
What the fuck? Zenci öldürmeliyiz ona. Öldü galiba.
Dostum karşıda iki kişi var.
Zenci gördüm zenci. Tamam öldü. Zenci öldü. Zenci o motoru alıp kaç, kaçmamız lazım zenci buradan. Yoksa adamlar bizi öldürüp öldürüp tapınağa götürecek zenci.
Atla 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 çabuk.
O bildiğimiz ritüellerden birini yapacaklar. Bundan çok korkuyorum zenci. Zenci.
Motor böyle daha iyi gidiyor, atla. Atla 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 adamı atla.
Zenci nasıl atlayacağım? Efe bindim, bindim zenci koş. Kaç zenci bizi kurtar buradan. Motosiklete binmekten daha kötü bir şey nedir biliyor musun zenci? Motosiklete zenciyle binmektir.
Dostum ırkıma laf ettirmek istemiyorum. Kapı sus bence benim.
Dostum dostum adam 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 vuruyor adam vuruyor dostum.
Aa.
Adam vuruyor. Adam geldi arka arkamızda.
İn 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 in. İn.
Neredesiniz? Kodumun beyazları.
Zenci burası karıştı Zenci.
Dostum korkma ve yanıma gel.
Evet yanındayım Zenci. Zenci bana benim silah ihtiyacım var Zenci.
Dostum bir ton yer dolaştık. Hala kendine bir emanet bulamadın mı?
Buldum ama kurşunum bitti Zenci. <laughs> Aa adam burada.
Gördüm gördüm onu.
Nerede nerede nerede?
Ha karşımızdaki evde.
Hangisi? Sağdaki mi soldaki mi? Hangisi?
Önümüzdeki evin bir arkasındaki.
Solda yani değil mi?
Çıksana kodumun korkak beyazı. Zenci seme cesaret yediremiyorsun değil mi?
Arkamızdaymış.
Kaçın kaçın kaçın.
Ölüyorum ölüyorum Zenci.
Nerede nerede?
Zenci ölüyorum.
Gördüm adamım gördüm. Dostum biri bomba attı. As.
Aa, Zenci. Öldük be. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi yedinci olduk. O kadar da kötü bir skor değil bence. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, eleştirinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Zenci Sem'in de kanalına abone olursanız çok mutlu olur. Çünkü Zenci Sem yakında kanal açıyor. Evet. Ee, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu ellerde biraz kötü oynamış olabiliriz. Fakat kötü oynadığımızı hiç aldırış etmeyin. Tamamen sohbete aldırış edin. Çünkü bir sonraki ellerde daha da profesyonel, daha da pro oynayacağız ve yeni yeni oyunlarla size geleceğiz. Evet arkadaşlar, iyi günler. Görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıcakla kalın.